Paranormal Mekanlar serimizin üçüncü video konusu, tarihin en çok ölümüne tanıklık eden, tarihinde onlarca paranormal olay yaşanmış Waverly Hills Hastanesi. Hastane bin dokuz yüz on yılında Kentucky'de iki katlı küçük bir yapı olarak hizmet vermeye başladı. Yalnızca kırk elli hastanın tedavi edilebildiği merkez, tüberkülozun yayılması üzerine bin dokuz yüz yirmi dörtte beş katlı bir yapı haline getirildi. Hasta kapasitesi dört yüz kişi olmasına rağmen veremin salgın haline gelmesi kapasitenin çok üzerine çıkılmasına yol açtı. Tüberkülozu tedavi edecek aşı henüz bulunamamıştı ve doktorlar hastaları genellikle ölümle sonuçlanan yöntemlerle iyileştirmeye çalışmaktaydı. Tüberküloz, bilinen ismiyle verem hastalığının etkeni olan tüberküloz basilini ilk kez Robert KOCH tarafından bin sekiz yüz seksen iki yılında bulunmuştu. on dokuzuncu yüzyılda etkeni bulunana kadarki dönemde güneş, diyet, dağ havası, hastanın hareketlerinin azaltılması gibi çeşitli önerilerde bulunulmuştur. Verem mikrobu bulunduktan sonra yani on dokuzuncu yüzyıl sonları ve yirminci yüzyılın ilk yarısında verem hastalarının tedavisinde ise yatak istirahati, hastanın izolasyonu, sanatoryumlarda yatma, temiz hava, güneş, bol protein ve karbonhidratlı diyetle beslenme gibi yöntemler kullanılmaktaydı. Ayrıca aynı dönemde hastalığın olduğu tarafta akciğerin havalanmasını önlemek, böylece tahribatını azaltmak amacıyla çeşitli ameliyatlar da sıklıkla yapılmaktaydı. İşte tam da bu sebepten ötürü Waverly Hills Hastanesi tüberküloz hastalarına hizmet etmek için açılmıştı. O dönemlerde veremin çaresi olmadığından da bu hastalığa yakalanan herkes bir anlamda toplumdan uzaklaştırılmak amacıyla bu hastaneye getiriliyordu. Tabii hastanenin açıldığı dönemde tüberkülozun tedavisi olmadığı için hastaneye gelen hastaların çoğu ölüyordu. Hasta sayısının sürekli artması ve hiçbir çözüm bulunamaması ile birlikte de artık hastalar akıllarını yitirmeye, acılar çekmeye başladı. İşin korkunç tarafı hastalar veremden ziyade intihar ederek ölmeye başlamıştı. Bu ölen hastalar da hastanenin en meşhur kısımlarından olan yüz elli metrelik ölüm tüneli olarak bilinen tünelden geçerek gömülmeye götürülüyordu. Bu ölüm tünelinden veremin tedavisi bulunana dek tam altmış üç bin insanın cansız bedenleri taşındı. Çünkü hastaların sürekli birbirinin öldüğünü görmeleri istenmiyordu. Hatta hastane personeli arasında da tuhaf olaylar yaşanmaya başlamıştı. Bunların arasında intihar eden hemşireler de vardı. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında hamile bir hemşire kendini beş yüz iki nolu odanın penceresinden boşluğa bıraktı. Sebebinin ise bu istemediği hamilelik olduğu söylenmekteydi. Yıl bin dokuz yüz otuz iki olduğunda aynı odadan başka bir hemşire atladı. Bunun yanı sıra dışarıdaki pek çok kişi beş yüz iki nolu odanın bulunduğu beşinci katta gölgeler gördüğünü söyledi. Hastanenin yakınlarında yaşayanlar da keza aynı durumdan şikayetçiydi. Binanın etrafında bir takım gölgeler gördüğünü iddia eden insanlar bile vardı. Kayda geçen bazı bilgilere göre sanatoryumu yalnızca dışarıdan izleyen birçok insan bir kadının camdan atladığını ancak yere düşmeden kaybolduğunu söylüyordu. Hatta zamanında bu kişilerin yakınları dönemin sorumlu kurumlarına bu durumu rapor etmiş, kurum konuyla ilgili sayısız şikayet almıştı. Sonunda tüberkülozun tedavisi olan streptomisin bulundu ve hastane bin dokuz yüz altmış bir senesinde kapatıldı. Hastane kapatıldıktan tam bir sene sonra yani bin dokuz yüz altmış iki senesinde akıl hastanesi olarak tekrar faaliyetlerine başladı.
Fakat dönemin tedavi yöntemleri fazlasıyla acı vericiydi. Deneysel tedavilerin uygulandığı hastalarda deri tahribatlarının oluştuğu, hatta bazılarının tanınmaz hale geldiği söylenmekteydi. Neticede pek çok akıl hastası Waverly Hills Sanatoryumunda tedavi edilirken hayatını kaybetti ve hastane bin dokuz yüz seksen bir yılında tamamen kapatıldı. Paranormal araştırmacılar ve hastaneye ziyarete gelen insanlar ölüm tüneli içinde koşan insanlar görüp onların ağlayıp gülmelerini duyan, fısıltılarını işittiklerini belirtmişlerdir. Kısa bir süre sonra hastaneye ziyaret amaçlı girişinin tamamı yasaklandı. Şu an bu hastanenin yıkılması düşünülmekte. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.